Merhaba.
Merhaba Azra. Neler yapıyorsun bugün hamurdan? Ahtapot mu yapacaksın bugün?
Evet.
Tamam, hadi başla bakalım.
En sevdiğim. Tamam.
Hadi hamurlarını, bacaklarını yap bakalım.
Tamam. Şunu şuraya koyayım da.
Aferin. Yeter o kadar.
Bak.
Evet, kocaman oldu.
Çok uzun. Evet. İki elini yaptığın zaman çok uzuyor.
Tamam. Aferin Azra'ya. Çok güzel oldu. Kaç tane yaptın? İki tane mi yaptın?
Evet. Bir tane daha yapacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Çok güzel oluyor.
Evet, yeter mi o kadar? Bak bakalım ya, büyümüş. Yeter o kadar. Aferin. Üç.
Kılık kılık.
Kırılı bacaklar, hadi üç tane bacak oldu şimdi. Ne yapıyorsun Azra şimdi sen? Ahtapot.
Evet.
Ahtapotu.
Ahtapot yaşasın. Ahtapotları çok severim ama birazcık korkuyorum.
Korkuyor musun? Tamam.
Severim de korkuyorum ama.
Tamam. Ahtapot yapıyor Azra bugün, gözlerini yapacak değil mi Azra? Aferin. Bacaklarını yapıyor şimdi.
Şimdi hangi bacak oldu? Kaç tane bacak oldu arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Hadi bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hamurlarımız duruyor.
Gözlerini yapacaksın değil mi?
Evet.
Kafasını yapacaksın.
Evet. Evet.
Aferin Azra'ya.
Yani öyle çok güzel olacak.
Tamam.
Şöyle kameraya bakalım.
Yeterli Azra.
Baksana.
Evet, çok güzel oldu.
Ay gözüme geldi.
Dikkat et.
Tamam.
Hadi bakalım. İki tane daha yaptım yeter artık bacak Azra sana.
Tamam.
Evet, 3, 5, 6, 7 tane, bir tane daha.
3 3 5 6 7.
Evet. 8 tane yapacaksan.
İstiyorum zaten 8 tane yapmayı.
Tamam.
Bu kadar yeter mi?
Yet. Evet, yeter o kadar. Çok güzel.
Uzun oldu tam. Ben de birazcık uzunum.
Tamam.
2 tane daha yapayım.
Tamam.
Ondan sonra yeter. Sen çok yapmışsın bacaklarını.
Hadi bakalım devam et.
Tamam. İki elimle yaptım çok uzuyor.
Bir tane daha yapıyorsun. Aferin Azra, ahtapot yapıyor bugün hamurlardan.
Arkadaşlar benim videolarımı hep istediniz mi? Tamam.
Hadi bakalım bacaklarını yap artık Azra ahtapotun.
Tamam yaptım.
Bitti artık, tamam. Bacaklarını birleştir.
Tamam.
Gözlerini hangi renk yapacaksın?
Gözlerini bunu yapacağım. Hem de bunu yapacağım.
Tamam.
Mavini istemiyorum artık.
Tamam.
Bir sonraki videomuzda yapmıştık mavini.
Tamam.
Arkadaşlar. Evet.
Hadi bakalım devam et.
Tamam.
Kaç tane bacağı olacak ahtapotun? Bir sürü bacakları var değil mi?
Evet.
Onları da koy. İki tane daha koy var. Onları da koy.
Tamam.
Hadi bakalım o bacağını da koy Azra.
Ben susadım.
Ahtapotun bacakları bitti değil mi Azra?
Evet.
Şimdi kafasını yapabilirsin şimdi.
Tamam.
Ondan sonra gözlerini yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım yapıştır kafasını. Aferin Azra'ya. Gözlerini yap şimdi, hadi bakalım. Çok güzel oldu.
Tamam. Ağzını siyah da yapacağım.
Tamam. Tamam olur. İki tane gözü. Gözünü beyaz yapıyor Azra değil mi hamurlardan?
Tamam.
Haydi bakalım devam et. O çok büyük oldu, olmaz Azra. Küçük yap. Küçük parça yap.
Tamam. Daha büyük oldu.
Evet.
Ağzını yapmıştım az önce.
Tamam, bir daha yaparsın. Haydi bakalım.
Ups. <laughs>
Çok güzel oldu ahtapotun. Gözünün bir tanesi olmadı. Bir tanesini yapıştır Azra.
O gözünde. Bunu.
Tamam, sen bilirsin.
Peki.
Hadi gözünü yapıştır Azra'cığım.
Tamam.
Aferin. Şimdi.
Mavi.
Evet, çok güzel oldu. Öbürkü gözüne hangi renk yapacaksın içine?
Bu belli olmadı. Bunu.
Tamam olur, hangi renkte istiyorsan yap.
Ağzını bunu yapmak istedi.
Tamam yap hadi bakalım. Güzel oldu.
Hadi ayaklarını da yap bakalım, üstlerini.
Bu bir.
Hangi renkten istiyorsun? Beyaz yap onu. Mavi mi istiyorsun? O renk mavi güzel olur Azra. Mavi yap. Hadi Azra devam et bakalım. Çok güzel oldu ahtapotun.
Tamam. İki tane iki tane yapıyorum.
Tamam olur. Çok güzel oldu. Ahtapotun ayaklarını yapıyor değil mi Azra?
Evet.
Hadi devam et bakalım. Kocaman ahtapot yaptı Azra.
Burayı mavi yaptım.
Tamam.
Eksik iki tane kaldı.
Bitti mi Azra?
Tamam, iki tanesi kaldı.
İki tanesi kaldı, tamam. Hadi onu da bitir bakalım. Çok güzel oldu. Bir tane mi kaldı Azra?
Evet, bitmek üzere.
Hadi ondan sonra vedalaşacağız.
Şimdi
Hadi bitir bakalım.
tamam, bitirdim. Kanalımıza abone olmayı ve tintini unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.